Online satış mağazası Beard Market, Chico T V Türk kanalları ve G S L Göçmenlik Hukuk Bürosu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün yirmi üç Kasım Salı. Victoria'da covid on dokuz ölümlerinde tüyler ürperten sayılar. Victoria, Salı günü yılın en yüksek ikinci vefat sayısını kaydederken çoğu aşı yaptırmamış olan on dokuz kişi daha hayatını kaybetti. Bu sayı yirmi beş ölümün olduğu yirmi sekiz Ekim'den bu yana bir günde bildirilen en yüksek kayıp olurken eyaletin vefat sayısındaki pandemi bilançosunu bin iki yüz doksan dokuza yükseltti. Victoria'nın yeni vakaları Salı günü duyurulan sekiz yüz yirmi yedi kişi daha kaydettikten sonra dört gün içinde ilk kez binin altına düştü. Şu anda tedavi gören kişi sayısı üç yüz üç, yoğun bakım hastalarının sayısı ise azalmaya devam ediyor. Victoria ölümlerinin en büyük sebebi aşısız olmak. Victoria Eyalet Sağlık Müsteşarı eyaletteki on dokuz yeni covid on dokuz ölümünün on yedisinde aşı bulunmadığını açıkladı. Profesör Brett Sutton, ölümlerin çoğunun aşılanma durumunda tamamen önlenebilir olabileceğini söyledi. Twitter üzerinden açıklamalarda bulunan Sutton, birkaç kişinin aşılanamamasının meşru nedenleri var. Ancak on dokuz kişiden on yedisinde kayıtlı aşı yok. Bu sayıyı düşürmek bizim elimizde ifadelerinde bulundu. Ayrıca yoğun bakım ünitesinde bulunan hasta sayısının da yüzün altına düştüğünü belirtti. Uzmanlardan La Nina konusunda uyarı. Avustralyalılar resmi olarak onaylanan La Nina dönemiyle birlikte her zamankinden daha fırtınalı, serin ve yağışlı bir yaz mevsimine hazırlanmaya başladı. Salı günü öğleden sonra Meteoroloji Bürosu haftalarca süren beklentinin ardından Tropikal Pasifik'te bir La Nina'nın başladığını duyurdu. Meteoroloji Bürosu on dört Eylül'de La Nina gözlemi yayınlarken on iki Ekim'de bu olayın gözlemden çıktığı konusunda uyarıda bulundu. AUKUS için meclis soruşturması. Avustralya'nın tartışmalı AUKUS Güvenlik Anlaşması'na katılımı Parlamento Komitesi tarafından mercek altına alınacak. Ortak komite Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri ile Birleşik Krallık arasında yapılan ve Avustralya'nın nükleer denizaltı teknolojisine erişimine izin veren AUKUS İttifakı hakkında soruşturmada bulunacak. Savunma Bakanı Peter Dutton, anlaşmayı pazartesi günü İngiltere ve Amerika'dan üst düzey diplomatlarla birlikte resmi olarak imzaladı. Komite Başkanı Liberal Milletvekili Dave Sharma, anlaşmanın güvenlik ortaklarına kritik bilgilere erişime izin vereceğini ve bunun ülke güvenliği için sorun teşkil edebileceğini söyledi. Ev fiyatlarında düşüş bekleniyor. Commonwealth Bankası ekonomistleri faiz oranlarının yaklaşık olarak yüzde bir virgül yirmi beşe yükselmesiyle emlak fiyatlarının iki bin yirmi üçte yüzde onluk düşüş yaşayacağı tahmininde bulundu. Bankanın Avustralya Ekonomisi Başkanı Gert Ert, yapılan araştırmalar sonucu bankanın Avustralya Merkez Bankası'nın Kasım iki bin yirmi ikide faiz oranlarını yükselteceğine dair tahminlerde bulunduğunu belirtti. Faiz değişim sonucu Avustralya emlak fiyatlarının iki bin yirmi üçte yüzde ona kadar düşüş yaşamadan önce iki bin yirmi ikinin sonlarında zirve yapacağı tahmin ediliyor.
Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları sekiz lira yirmi dört kuruştan, yetmiş iki Amerikan sentinden ve altmış dört euro sentten işlem gördü. Başkentlerde yarın günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra yirmi iki, Sydney yirmi altı, Melbourne yirmi dört, Adelaide yirmi dört, Brisbane yirmi yedi, Perth yirmi beş, Darwin otuz dört, Hobart yirmi iki derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.